BURSA'DA DENETİM NOKTASINDAN KAÇAN 4 şüpheli polis aracına çarparak durabildi. Karabük'teki sürücü ise alkolmetreye rağmen alkol almadığından emindi. İşte memleketin farklı adreslerinde denetimlerin son 24 saati.
Seni yani vurdurma. He? Niye çıkıyorsun sen? Attım attım konuştu.
Alkol yok dedi, tersi çıktı.
Kameradan baktırdık MOBESE'de. Teyit etmek için yine alkollü.
Maskesini çıkardı, attı, habercilere saldırdı.
Niye çıkıyorsun kardeş beni? Ben de he?
Karabük'te 1,99 promil alkollü çıkan sürücü ekiplere demediğini bırakmadı.
Beyefendi, arkadaşlar geldi, bakın kimliğinizi verin, işlemimizi yapalım.
Ben bunu söyleyeyim ki şimdi. Ehliyetimi, her şeyimi.
Tamam, Tamam, onlara ver.
Hadi sen yürü git hadi.
Hadi arkadaşlar
Hadi, hadi git sen. Hadi.
Ceza kesildi, ehliyetine el konuldu, gözaltına alındı.
Seni yani vurdurma ya.
Geç arabaya. Geç arabaya. Geç. Geç arabaya.
BURSA'DA kısıtlamanın bitmesine dakikalar kala denetime takılan bir araçtaki 4 kişi ekipleri peşinden 25 kilometre sürükledi.
Bir anlık panik, bir anlık hani şey yapmayalım hesabı. İşi nerelere getirdik.
Kovalamacanın sonunda şüpheliler önce polis aracına çarptı, sonra refüje çıktı.
O da var ya 10 kilo değil ha. 2 gram 1 gram eksisi ya.
Yat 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 yat. Özürleri ise kabahatlerinden beterdi.
Neden kaçtınız? Siz Allah affetsin. Boş yere yapmışım. Cahillik yani, başka bir şey yok.
Aksaray'da da ekipler 50 lirası çalınan ve soğuktan titreyen gasp mağduruna yardım eli uzattı.
Sen niye evde değilsin? Bak yasak da var.
Biliyorum bu hadisi falan çaldım da.
Gel üşüme, üstüne nemli bir şeyler var. Gel.